Ya Rabbi, sen ne büyük, sen ne güzelsin. Bugün bir kez daha anladım. Bir kez daha şahit oldum. Sen ki duaları kabul edensin. Sen ki gönlümüzden geçenleri gören, gönlümüze, gönlümüzün istediğini verensin. Sonsuzca şükür, sonsuzca hamdolsun sana. Biliyordum olacağını, biliyordum el atacağını. Her zaman olduğu gibi. Seni seviyorum Allah'ım. Seni seviyorum.